Alp Er Tunga, Türk milletinin destansı lideri, adaletin ve cesaretin simgesi. Bu videoda onun efsanevi hikayesini, savaşlarını ve bıraktığı mirası birlikte keşfedeceğiz. Alp Er Tunga anısına. AlpErTunga, Türk milletinin destanlarında doğaüstü bir lider olarak tasvir edilir. O, cesaretin ve adaletin simgesi, tanrılardan alınmış bir güçle halkına rehberlik eden kutsal bir kahramandır. AlpErTunga, Türk boyları arasındaki tüm çatışmaları sona erdirerek onları tek bir sancak altında birleştirdi. Onun liderliğinde Türk milleti tarihte eşi benzeri görülmemiş bir birlik ve güç kazandı. Yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda halkına kol kanat geren bir liderdi. Onun yönetiminde adalet hüküm sürdü, mazlumlar korunup zayıflar yüceltildi. Türk milletinin karşısındaki en büyük tehdit güçlü Pers İmparatorluğu'ydu. AlpErTunga, Perslere meydan okuyarak Türklerin bağımsızlığını ve onurunu koruma yolunda ilk adımı attı. Pers ordularına karşı kazandığı zaferler, onun yalnızca bir lider değil, aynı zamanda yenilmez bir savaşçı olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. AlpErTunga, düşmanlarının bile hayran kaldığı bir efsane haline geldi. Persler, Alp Er Tunga'nın gücünü alt edemeyeceklerini anlayınca haince bir tuzak kurdu. Bu tuzak, tarihte kara bir leke ve düşmanlarının acizliğinin bir simgesi olarak yerini aldı. Destanın en trajik bölümü, Alp Er Tunga'nın hain bir pusu sonucu öldürülmesidir. Onun ölümü yalnızca Türk halkının değil, özgürlük ve cesaretin dünya üzerindeki büyük bir kaybıydı. Alp Er Tunga'nın ölümüyle Türk milleti derin bir yas yaşadı. Onun için yakılan ağıtlar yalnızca bir kahramanın değil, bir halkın ruhunun yansımasıydı. Bu ağıtlar asırlardır dilden dile aktarılan birer miras oldu. Onun adı yalnızca bir lider değil, Türk milletinin ruhunu temsil eden bir sembol haline geldi. AlpErTunga, Türk halkının mücadeleci ruhunun ve bitmeyen cesaretinin en büyük kaynağı oldu. AlpErTunga, ölümüyle sona ermedi. Onun hikayesi, Türk milletinin hafızasında ve destanlarında sonsuza dek yaşamaya devam etti. O, yalnızca bir kahraman değil, bir milletin ölümsüz ruhuydu. Ey Türk milleti! Birlikten asla vazgeçmeyin. Çünkü dağ ne kadar yüce olursa olsun zirvesine ulaşanlar birlikte yürüyenlerdir. Töremize sadık kalın, adaleti bayrak edin, Bozkurt'un kararlılığıyla ilerleyin. Toprağınıza sahip çıkın çünkü vatan, geleceğinize emanet ettiğiniz en kutsal mirastır. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.